Akademinin eksiği anlamında yine söyleyeceğimiz bir husus daha var. Tek bir alana yoğunlaşıp diğer İslami e, ilim dallarında temel düzeyde bile olsa bir e, seviye elde etmemek. Bu akademideki kardeşlerimizin büyük eksikliği. E, bir hiyerarşi var akademide ve nihayetinde ulaşmayı hedeflediği bir ünvan var. İşte üniversite sonrası hadisten ya da fıkıhtan ya da Arap dilinden ya da kelamdan e, yüksek lisansı ve doktora yapmak isteyen kardeşlerimiz bütün himmetini o alana e, harcıyor, sarf ediyor ve kendi yüksek lisansı ya da doktorasıyla ya da sonrasında doçentlik tezleri, çalışmalarıyla alakalı olmayan hiçbir e, meseleyle ilgilenmiyor. Mesela bir hadis dalıyla ilgilenen bir kardeşimiz fıkıhtan temel düzeyde, yani bir Müslümanın zaruri olarak bilmesi gereken bir ilmihal düzeyinde bile bir fıkıh bilgisine sahip olamayabiliyor. Bunları ben bizzat gördüğüm için, bildiğim için yerinden bunları söylüyorum. Bunlar hayali, ütopik şeyler değil. Bizzat sahada gördüğümüz şeyler. Nasıl olsa benim tezime katkı sunmuyor. Dolayısıyla sadece ben hadis alanına yoğunlaşayım diyerek o alana yoğunlaşıyor. Dolayısıyla hadisle alakalı sadece hasbelkader bir bilgisi var. Fıkıhtan bir bilgisi yok. Temel düzeyi kastediyorum. Yoksa her bir ilim dalında uzmanlaşmak seviyesinde bir ilim elde etmek bu allame işidir. Bu çok nadir insanlarda görülen bir şeydir. Elbette ki insan bir alanda daha da e, uzmanlaşacak. Ama uzmanlaşma alanını belirleyeceği zaman hemen hemen İslami ilimlerin her dalında temel seviyede bir seviye elde ettikten sonra bu alanda uzmanlaşma yoluna başvurması lazım. Medreseli kardeşlerimiz kısmi derecede bunu yapıyorlar. Sarfından nahivine, tefsirinden fıkhına, hadisine, akaidine, mantığına, usulü fıkhına, belagatına varıncaya kadar pek çok ilim dalında en az bir kitap tahsil etmek suretiyle bir temel oluşturuyorlar. Ondan sonra da işte ben fıkıh alanında uzmanlaşmak istiyorum diyerek yoluna devam ediyor. Şunu bilelim ki İslami ilimler birbirleriyle ilintili ilimlerdir. Eğer muhakkik bir alim olmak istiyorsanız, fıkıh alanında çalışıyorsanız mesela hadisi de iyi bilmek zorundasınız. Çünkü fıkıhta referans göstereceğiniz hadisler var. Sahih olup olmadığını da araştırmak zorundasınız. Zayıf hadisi oraya entegre ederseniz bu çalışmanızın kalitesine zarar verecektir. E o hadisin zayıf mı sağlam mı olduğunu öğrenebilmek, görebilmek, araştırabilmek için de o alanda usul hadis bilgine sahip olması lazım.
E, dolayısıyla hadis bileceksin. Temel düzeyde usul hadis bileceksin. Diğer taraftan e, tefsiri bileceksin. Kur'an'a baştan sona bir hakimiyet kesbetmiş olacaksın. Çünkü fıkıh yazarken dayandığın bir ayet olabilir. Bu ayetin haberin yoksa yine çok ciddi bir noksanlık hasıl olacaktır. Ayet var alanda ama sen makalende, çalışmanda buna yer vermemişsin çünkü haberin yok. Birbirleriyle ilintili olduğu için her ilim dalında bir temel mutlaka atılması gerekir. Akademideki kardeşlerimizin bu noktada çok zafiyeti var. Uzmanlık e, alanına yoğunlaşmamız için acele etmemize gerek yok. Öncelikli olarak on beş yirmi tane e, bir ilim dalı var İslami ilimlerde. E, bunlarla ilgili bir en azından bir eser okuyacak şekilde bir temel atmamız lazım. Ondan sonra hangi alanda yoğunlaşmak istiyorsak bir alanda olabilir, iki alanda olabilir. Mesela ben hadiste yüksek lisansı yaptım. Ardından doktora İslam hukukunda yaptım. Bunlar birbirleriyle ilintili olduğu için hatta doktora da hem hadis hem fıkıh karışımlı bir çalışma yaptım. Böyle de bir çalışma olabilir. Ama tabii bunların fevkinde e, Kur'an'a her halükarda e, bir hakimiyet mana olarak mutlaka bulunması lazım. O hangi ilim dalında mütebahhir olma niyetin olursa olsun Kur'an en tepede olması lazım. En başta olması lazım. Akademideki kardeşlerimizin bu noktadaki hassasiyetleri onların gelişimi noktasında son derece nihai önem arz ediyor. Şunu da hatta o kadar ileri derecede bir zafiyet var ki bu noktada şunu da ilave edeyim. Mesela İslam hukuku alanında doktora yapan bir kardeşimiz İslam hukukunun tüm konularına vakıf olması beklenirken ibadatından muamelatına, ceza hukukuna, feraizine varıncaya kadar nihayetinde İslam hukuku alanında bir ilim talibi ve bu alanda uzmanlaşıyor. Doktorasıyla alakalı olan konu neyse sadece ona yoğunlaşıyor. Mesela doktorası bey bahsiyle alakalı, işte vekalet bahsiyle alakalı bir konu. Bu konu etrafında yıllarını veriyor. Ama şu bey bahsinden bir çıkayım, bir ibadet bahsi diye bir bahis var. Ya şu zekat kimlere verilir, kimlere verilmez ya da bu zekatta e, havalanul havl nedir? Bu konu nedir? Bunu sorduğunuz zaman kalabiliyor ortada. Halbuki İslam hukukunda doktor deniliyor buna. Ama zekatla alakalı en temel meseleyi bilemiyor. Neden? Çünkü kendi doktora tezine katkı sunmadığı için bakmaya ihtiyaç duymamış. Ceza hukukunu hiç söylemiyorum, feraizi hiç söylemiyorum. Yani bir alanda e, uzmanlık olarak çalışıyorsan en azından o alanın tamamına bütüncül bir şekilde çalışmak, o alanın hakkını vermek beklenmesi gereken bir gelişmedir.